Evet çocuklar merhaba. Ee, Yaman Hoca ile Türkçe deneme çözmelerine devam ediyoruz. Ee, bugün sizlerle Nartest'in Türkiye Geneli Kurumsal Deneme Sınavı üçüncüsünün e, Türkçe dersini birlikte çözeceğiz. E, altıncı sınıftaki öğrencilerimin dikkatle dinlemesini e, istiyorum. Çünkü gerçekten güzel sorular var burada. E, birinci sorudan başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde toplamak sözcüğü bir araya getirmek anlamında kullanılmıştır? Şimdi öncelikle şıklardaki toplamak sözcüklerini bir belirleyelim. Ünlü şair şiirlerin hepsini Benden Kalanlar adlı bir kitapta topladı. Burada. Önce sofrayı toplayalım, ondan sonra ödevlerini kontrol edelim. Uzun süre yurt dışına, dışında çalıştığı için iyi bir servet toplamış. on iki ile on biri toplayınca kaç eder oğlum diyor. Şimdi burada önce sofrayı toplayalım derken burada önce sofrayı kaldıralım anlamında kullanılmış. Uzun süre yurt dışında çalıştığı için iyi bir servet toplamış derken biriktirmiş anlamında kullanılmış. on ile on biri toplayınca kaç eder oğlum derken burada da eklemek anlamında kullanılmış. A şıkkındaki toplamak da bir araya getirmek. Zaten şiirlerinin bir araya getirip yeni bir kitap ortaya koymuş. Onları da bir araya getirmiş oldu. O yüzden birinci sorumuzun doğru cevabı A olacaktı. İkinci soruya baktığımızda aşağıdaki sözlerden hangisi bu metindeki boşluklardan herhangi birine getirilemez diyor. E, gülümsemek herkesin boynuna borçtur. Öğretmen sınıfa girerken gülümsemek zorundadır. Sokakta, iş yerinde, toplu taşıma araçlarında birbirimize gülümsemek zorundayız. Bir esnaf müşterilerine gülümsemek zorundadır. Nokta nokta der Confucius. Şimdi burada bir esnaftan bahsediyor. Demek ki onunla alakalı bir şey söylemiş Confucius. Acaba şıklarda bununla alakalı bir şey olabilir mi? Güler yüzlü olmayan bir kişi dükkan açmamalıdır. Yani dükkanı olan, dükkan açan bir insan da esnaf olduğuna göre Confucius esnafla ilgili böyle bir şey söylemiş olabilir. O yüzden A şıkkını eledim. Devam ediyorum. Sadece seni değil evdeki herkesi aydınlatır. İnsan yüzünün e, der Confucius pardon nokta nokta sadece seni değil evdeki herkesi aydınlatır. Demek ki oradaki nokta nokta yerine aydınlatan bir şey koymam gerekiyor. E, o zaman güzel bir gülümseme karanlık eve giren güneş gibidir. Yani güneş sonuçta aydınlattığı için güneş gibidir diyoruz ve güneş sadece bizi değil evdeki herkesi aydınlatıyor. İnsan yüzünü somurturken kırk altı kası, gülümserken sadece on altı kası harekete geçer. Demek ki gülümserken daha az e, kasımız çalışıyor. Dolayısıyla gülümsemek daha az yorucu bir aktivite oluyor. Bu yüzden gülmek somurtmaya göre daha az yorucudur. B şıkkında buraya yerleştiriyorum ve doğru cevabım C şıkkı oluyor. Yani boşluklara şöyle yerleştirdiğimde birinci boşluğuma A, ikinci boşluğuma D, üçüncü boşluğuma da B şıkkı gelmiş oluyor ve doğru, dolayısıyla C şıkkı herhangi bir boşlukta yer almadığı için doğru cevabımız C olmuş oluyor. Şimdi üç numaralı soruya baktığımızda üç numaralı soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözün anlamı yay hariç içinde yanlış verilmiştir demiş. Öyle olur olmaz kişilerle arkadaşlık edersen sonunda zarar görürsün. Yani olur olmaz kişiler, kim olduğu belli olmayan, ee, niteliği belli olmayan, kalitesi belli olmayan insanlar hakkında kullanılan bir e, söz grubumuz. O yüzden burada doğru kullanılmıştır diyoruz. Oldu olacak şiiri sahneye çıkıp okuyayım. Üzerinde düşünmeden aceleyle. Hayır, oldu olacak aceleyle anlamında kullanılan bir kelime grubumuz değil. Oldu olacak artık daha ne yapabilirim? Yani bir de onu mu yapalım anlamında kullandığımız biraz abartma e, içeren bir söz grubu. O beklesin kenarda. Bu şirketteki olmazsa olmaz kuralımız şudur: disiplin. Yani olmazsa olmaz mutlaka kesinlikle bizim kuralımız disiplindir demek istiyor. O yüzden bu da doğru. Bu adamı oldum olası sevmem. Yani kendimi bildim bileli, oldum olası gibi durumlar her zaman böyleydi anlamında. Yani eskiden beri sevmem anlamında kullanıldığı için bu da doğru oluyor. O yüzden doğru cevabımız Bursa olacak. dört numaralı soruya baktığımızda bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir demiş. Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi'nin InSight adlı keşif aracı iki bin on sekiz Kasım ayından beri Mars'ın yüzeyinde sondaj yoluyla kızıl gezegenin yeraltı yapısını araştırıyordu. Ancak geçtiğimiz günlerde bir problemle karşılaştı. Aracın sondaj aleti Mars yüzeyine sıkıştı. Araştırma ekibi bu problemi çözmek için ilginç bir yola başvurdu. InSight'ın robot kolunu sondaj aletine güçlü bir darbe vurmasını sağlayacak biçimde programladılar demiş ve yarım bırakmış. Hangisi getirilebilir? Şimdi A. Öncesinde defalarca bilgisayar simülasyonlarıyla denenen bu yöntem işe yaradı ve sorun halledildi. Evet, bu getirilebilir çünkü ortada bir sorun var ve onu halletmek için de uzun süre çalışmış olabilirler. B'ye bakalım. InSight'ın çok daha verimli çalışması için mühendisler geceli gündüzü çalışmışlardır. Tamam, verimli çalışması için geceli gündüz çalışmış olabilirler ama sonuçta burada sondaj makinesinde çıkan bir arızadan bahsediyoruz ama o arızayla alakalı bir çalışma yürütmüşler. O yüzden ondan bahsetmediği için bu getirilemez. C şıkkı, InSight'ın elde edeceği bilgiler ışığında Güneş sisteminin dışındaki gezegenleri değerlendirmek için de yeni bir bakış açısının yakalanabileceği belirtiliyor demiş. Tamam, yeni bir bakış açısı yakalanabilir ama yine sondajla ilgili bir durum yok. Görev süresi boyunca aynı yerde duracak olan uzay aracı sondaj yoluyla Mars'ın yeraltı yapısını da bu şekilde inceleyecek. E, vurarak mı inceleyecek? Yani burada mesele InSight'ın o sondaj makinesine vurup düzeltmesi üzerine kurulu olması lazımdı. Devam eden cümlemiz. Bu cümlede ondan bahsetmiyor. O yüzden ilk şıkkımız olan A doğru cevabımız olacaktı dördüncü soruda. Şimdi beşinci soruya baktığımızda bu parçada anlatılanları en iyi ifade eden dizeler aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir diyor. Bakalım ne ifade ediyor? Kendi halinde bir çiftçi daha varlıklı bir hayatın hayalini kurmaktadır. Uzak bir yerlerde bir zenginin karşılıksız toprak verdiğini duyunca daha çok toprak elde etmek için zengine gidip talebini iletir.
Gerçekten de bu zengin kişi herkese istediği kadar toprak veren cömert biridir. Zengin kişi çiftçiye sabah güneşin doğuşundan batışına kadar yürüyerek ya da koşarak ulaştığın bütün yerler senindir. Fakat güneş batmadan yeniden başladığın yere dönmen lazım. Yoksa bütün hakkını kaybedersin der. Çiftçi güneşin doğuşuyla beraber yürümeye başlar. Tarlalar, bağlar, bahçeler geçer. Tam geri dönecekken gördüğü sulak bir arazi dikkatini çeker. Orayı da almak için koşmaya başlar. Şu bağ, şu bahçe derken bakar ki güneşin batmasına az kalmış. Vakit epey geçmiş. Yetişmek için daha hızlı koşar ama artık takati kesilir. Tam başladığı noktaya yaklaşmışken bir anda yığılır ve bir daha kalkamaz. Şimdi burada bu çiftçinin açgözlülüğünden bahsediyor. Dolayısıyla bu dize, bunları en iyi ifade eden dize yine açgözlülükle ilgili olması lazım. Bakalım A şıkkı. Paylaşmak sevginin en güzel ifadesi, kalpte açan bir çiçek umudun güneşi. Burada açgözlülükle alakalı herhangi bir durum söz konusu değil. O zaman bu olmaz. B. İçindeki zenginlik paylaşıldıkça çoğalır. Cömertlik kalbin en değerli sermayesi. Bu da cömertliğin iyi bir şey olduğunu söylüyor. Ama parça bize açgözlülüğün kötü bir şey olduğunu söylüyordu. Çiftçi sürer toprağı sabanla derin derin, tarlasında dans eder buğday başakları. Burada da açgözlülükle ilgili herhangi bir şey yok. Daha çok istemek doymaz bir çukur. Açgözlülük sarar insanın içini, gözleri köreltir. Tam da bu çiftçimizin düştüğü duyguyu anlatmış. Açgözlülük onun gözünü köreltmiş ve e, ödülünü almasının yanı sıra kendi hayatından da olmuş. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacak beşinci soruda. Evet, altıncı soruda bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralı cümlelerin hangisinden başlar demiş. Şimdi bu tür paragraf bölmelerinde konuların değiştiği yerlere odaklanmamız lazım. Bakalım ne anlatıyor? Tuz besinlerimizi saklamaya ve lezzetlendirmeye yardımcı olur. Tamam, tuzu anlatmış, güzel. Yollardaki buzlanmayı önlemede ya da sanayinin çeşitli alanlarında kullanılır. Evet, kullanım alanlarından bahsediyor. Gün geçtikçe daha fazla tuz tüketmemiz tuzların olması gerekenden hızlı biçimde doğaya geri karışmasına yol açıyor. Şimdi biz kullanım alanlarından bir anda fazla tuz tükettiğimizden ve doğaya geri karışmasından bahsetmeye başladık. Devam edelim. Dördüncü cümle acaba üç ile ilgili mi? Sonucunda da gezegenimizdeki tuz döngüsü değişiyor. Havanın, toprağın ve tatlı suların tuzluluk oranı artıyor. Evet, bu dördüncü cümle üçüncü cümleyle de birbiriyle bağdaşıyor. Sonuçta gezegenimizdeki tuz döngüsü değişiyor. Tuz miktarı artıyormuş. Peki beşinci cümle bu artışın diyor. Evet, bu artış dedi tuzun e, tüketmedeki ve doğadaki tuz e, karışımlarının artmasından bahsediyor. üç, dört, beş dikkat ettiyseniz kendi içinde bir bütün oluşturuyor. bir ve iki de kendi içinde bir bütün oluşturuyor. Onlara da artı işareti koyalım. Dolayısıyla bir, iki bir paragrafın içinde, üç, dört, beş ayrı bir paragrafın içinde olması lazımdı. İkinci paragrafı nereden ayırdım? Şuradan ayırdım. O yüzden o halde üçüncü, üç numaralı cümleyi seçmem gerekiyor. O da B şıkkında olduğu için altıncı sorumuzun doğru cevabı B olacaktı.
Bu açıklamaya göre altı çizili sözcüklerden hangisi sıfat değildir? Biliyorsunuz sıfatlar isimlerden önce gelip isimleri niteleyen ya da belirten sözcüklerdi. Hemen bakalım. üç ay gibi kısa bir sürede şehrin merkezine on katlı bir bina inşa ettiler. Bakın burada ay isimdir. Kaç ay? üç ay. O zaman bu da sayı sıfatıdır. İsme sordu, soru sordum. Aldığım cevap sıfat olur. Oyuncu topu köşe gönderindeki çeyrek daireye koydu. Daire isimdir. Çeyrek daire ismi kesirli olarak ifade ettiği için kesir sayı sıfatıdır. Kesir sayı sıfatı. Yolun kenarına ellişer metre arayla üzeri rengarenk boyanmış tahta direkler diktiler. Bakın metre isimdir. Kaçar metre? ellişer metre. Bakın bu da paylaştırdığı için bu da üleştirme sayı sıfatıdır. Üleştirme sayı sıfatı. Annemin dediğine göre misafirler yirmide gelecekmiş cümlesinde yirmide kelimesi herhangi bir ismin önünden gelip ismi nitelemeyip ya da belirtme durumunda olmadığından dolayı herhangi bir sıfat olamaz. O yüzden doğru cevabımız D olacaktı. Aşağıdakilerin hangisinde virgül bu görevlerin dışında kullanılmıştır demiş. Hemen bakalım. İnsana verilmiş olan en değerli nimet zamandır derdi babam. Babasının cümlesini hiç değiştirmeden aynen aktarmış. Normalde aktarma cümlelerinde tırnak işareti kullanılır. Ancak tırnak işaretinin kullanılmadığı yerlerde virgül kullanılabilir. O halde bu A şıkkını tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerinden sonra konur maddesiyle eşleştirebilirim. Endişelenmeyin. İşlerinizi bitirmeniz için daha iki saatiniz var. Bakın endişelenmeyin bir cümle. İşlerinizi bitirmeniz için daha iki saatiniz var bir cümle. İki cümlenin arasında virgül konulmuş. Cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılmış. Ama yukarıdaki e, açıklamalarda böyle bir şey yok. İş, iş, iş. Başka bir şey bilmez misin? Bilmez misiniz siz Şükrü Bey cümlesinde iş, iş, iş anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimelerin arasında kullanılmış. Yani C şıkkını da şuradaki mavi ikonumuzla eşleştirebiliriz. Kırık dökük kapılardan, kat kat boyadığı halde rutubetten dökülen duvarlardan kurtuluyordu artık. Bakın burada bir söz grubu var. Kırık kök dökük kapılar ve duvarlar. Bu kapılar ve duvarları birbirinden ayırmak için virgül kullanmış. Yani eş görevli kelime değil bunlar. Kelime gruplarının arasına konulmuş. Tek, tek bir kelime olsaydı kelime diyecektim ama birden fazla kelimeden oluşmuş. Bakın kırık bir, dökük iki, kapı üç, kat bir, kat iki, boyadığı üç, halde dört, rutubetten beş, dökülen altı, duvarlardan yedi şeklinde birden fazla kelimeden oluşan tamlamalar, gruplar varsa bunlara kelime grubu denir. O halde D şıkkını da şuradaki yeşil ikonla eşleştiriyorum ve doğru cevabım B olmuş oluyor.
Dokuzuncu soruya baktığımızda bu cümlelerde aşağıdaki yazım kurallarının hangisinin örneği yoktur demiş. Evet, burada bir Zeynep Hanım'ın H'sini görüyoruz. Büyük yazılmış. H, herkes bir tane bisküvi alınca ben de aldım şeklinde bir ayrı yazılmış D görüyoruz. Bir de karış karış ikilemesini görüyoruz. İkilemeler ayrı yazılmış demiş. Hemen gözüme çarptı. Evet, o halde D şıkkını kırmızı tikle eşliyorum. Herkes bir tane bisküvi alınca ben de aldım. Bağlaç olan da D ayrı yazılır ki zaten bu da bağlaç olan da D. O zaman bu da doğru. Onu da mavi tikle eşleştiriyorum. Kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvan değildir gençler. Bakın bu yanlış yazılmış. Yeri gelmişken söyleyelim. Ünvan değil, unvandır. Bu her zaman U olacak. Kesinlikle buna düşmeyin. Ünvan değil, unvan. Tekrar söylüyorum. Saygı sözleri diyor. Zeynep Hanım da bir saygı sözü olduğu için ve Zeynep isminden sonra geldiği için büyük harfle yazılacak. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan, e, Ceyhan'ı da eşleyeceğiz. Pardon. Doğru cevabımız Adana olacak. Akrabalık bildiren kelimeler küçük harfle başlar diyor ama onun örneği yukarıda yok. on numaralı soruya geldiğimizde on numaralı soruda tabloda bir okulun beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflarında okuyan kız ve erkek öğrencilerin sayıları verilmiş. Mavi üçgenler erkek öğrenciyi, pembe üçgenler kız öğrenciyi temsil ediyor. Her bir şekil beş kişiyi gösteriyor. Buna göre hangisi yanlıştır demiş. Şimdi bu sayılardan gideceğiz. E, o halde önce tespit edelim. beşinci sınıflarda e, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane e, mavi üçgenimiz var. Her biri beş kişiyi temsil ettiği için demek ki burada yetmiş tane erkek öğrenci varmış. iki, dört, altı, sekiz tane pembe üçgenim olduğuna göre beş kere sekiz kırk. Demek ki burada da kırk tane kız öğrencim varmış. Şuradan tekrar yola çıkalım. altıncı sınıfları bulalım. iki, dört, altı, sekiz, on tane, yani elli tane erkek öğrencim var altılarda. iki, dört, altı, sekiz yani kırk tane de kız öğrencim var. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki toplam altmış tane erkek öğrencim var yedinci sınıflarda. iki, dört, altı, sekiz, on toplam kırk tane kız öğrencim var yedinci sınıflarda. sekizinci sınıflara geldiğimizde iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş yani toplamda yetmiş beş adet erkek öğrencimiz var. iki, dört, altı, sekiz, dokuz yani toplamda kırk beş adet kız öğrencimiz var. Ee, burada erkekleri ve kızları bulduk. Toplamları da bulabiliriz ama vakit kaybetmeden şıklara inelim. En çok öğrencisi olan sınıf sekizinci sınıftır diyor. Bakıyorum erkek öğrenci olarak en fazla sekizlerde var. Kız öğrenci olarak da en fazla sekizlerde var. O halde toplamları da en fazla sekizlerde olacaktır. Dolayısıyla bu doğru. beş ve altıncı sınıflarda okuyan kız öğrencilerin sayısı eşittir. beşinci sınıflarda okuyan kız öğrencilerim kırk taneydi. altıncı sınıflarda okuyan kız öğrencilerim de kırk tane. Evet, eşit mi? Eşit. O halde bu da doğru. Kız ve erkek öğrenci sayılarındaki farkın en fazla olduğu sınıf sekizinci sınıflardır demiş. Aradaki farka bakalım. Evet, burada otuz farkımız var. yedinci sınıflarda yirmi farkımız var. altıncı sınıflarda on farkımız var. yedinci sınıflarda otuz farkımız var. En fazla olduğu sınıf sekizinci sınıftır diyor ama bakın yedinci sınıflarda da aynı sayı, pardon beşinci sınıflarda da aynı sayıda fark olduğuna göre bunu söyleyemem. Kız öğrenci sayısının en fazla olduğu sınıf yedinci sınıftır. Sadece kızlara bakıyorum. kırk, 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 kırk beş. Kız öğrenci sayısının en fazla olduğu sınıflar yedinci sınıflardır demiş. Ee, kız öğrenci sayısının en fazla olduğu sınıflar yedinci sınıflardır. Ee, iki, dört, altı, sekiz, ha, iki, iki, dört, altı, sekiz, on. Evet, burada elli olacak. Orada bir yazım hatası olmuş. elli kız öğrencimiz olduğu için yedinci sınıflarda bu da doğru. O halde yanlış cevabımız C şıkkı olacaktı. Evet, on birinci soruya baktığımız zaman on birinci soruda bir e, sözel mantık sorusu görüyoruz. Hemen sözel mantık sorusu için kalemimizi hazırlayalım. Sözel mantık sorularını en iyi şekilde çözebilmemiz için mutlaka e, tablo şeklinde kenarda onun üzerine inceleme yapmamız gerekiyor. Aslı, Elif, Halil ve Nida on hikaye kitabını kendi aralarında paylaşmıştır. En az kitap alan bir, en çok kitap alan ise dört kitap almıştır. Paylaşımla ilgili bilinenler şunlardır. Şimdi önce isimlerimizi yazalım. Sonra da verilen bilgilerle bunları dolduracağız. Aslı, Elif, Halil ve Nida diyoruz. En az kitap alan bir, yani kitap almayan kimse olmayacak. En fazla da dört kitap alacağız. Halil Nida'dan bir kitap azalmıştır diyor. Ama şunda Nida'nın kaç kitap aldığını bilmediğim için Halil'e de bir şey yazamıyorum. Onu bekletiyorum. Bu beklesin. Aslı iki kitap almıştır diyor. Aslı'ya iki kitabı yazdık. En az kitap alan Elif'tir diyor. Şimdi en az kitap alan Elif'se en az kitap alan kaç kişi alacaktı? bir. O zaman Elif'e bir kitap yazacağız. Şimdi toplam kaç kitabım vardı benim? on kitabım vardı. Kaç kitap kaldı? yedi. Şimdi bir de atlamış olduğum ipucunu kullanarak bu yediyi e, paylaştıracağım. Halil Nida'dan bir kitap az alacak. Dolayısıyla yediyi tutturabilmem için Halil'e üç, Nida'ya dört kitap vermem lazım ki en fazla da dört kitap alabilir. Yani bunda herhangi bir yanlışlık yok. Kitap dağılımlarını yaptıktan sonra hangileri doğrudur diyor. E o da şıklara iniyoruz. Aslı ve Elif'in aldığı kitapların toplamı. Aslı ve Elif'in aldığı kitapların toplamı üç yapıyor. Halil'in aldığı kitaplardan fazladır diyor. Bakın gördüğünüz gibi fazla değil, eşit. O yüzden bunu alamam. Nida dört kitap almıştır diyor. Nida'ya baktığımızda evet Nida dört kitap almıştır. Doğru. Elif bir kitap almıştır diyor. Elif'e baktığımızda da biri görüyoruz. O da doğru. O halde doğru cevabımız iki ve üç olan C şıkkı olacaktı.
on ikinci soruya baktığımız zaman aşağıdaki görselde ülkemizdeki okuma yazma bilenlerin oranı ile okuma yazma oranının en yüksek olduğu iller verilmiştir. Ayrıca yirmi beş yaş ve üzeri nüfusun bitirdiği eğitim seviyesi ile ortalama eğitim süreleri de yer almaktadır. Bu görselden hareketle yargılardan hangilerine ulaşılır? Şimdi iki bin için yargılardan hangilerine ulaşacağımıza göre bunu biraz büyütüp şöyle bir resme, evet, şıklara odaklanabiliriz. iki bin yirmi iki yılında iki bin sekiz yılına göre okuma yazma bilen oranı artmıştır. Bakın burada iki bin yirmi iki yılı ile iki bin sekiz yılının okuma yazma bilen artış oranını göstermiş. iki bin yirmi iki yılında yüzde doksan yedi virgül altı, iki bin sekiz yılında doksan bir virgül sekiz. O zaman bir artış var mı? Evet var. O zaman bunu alabiliriz. Şimdi bunu incelerken buraya baktık. iki bin yirmi iki yılında iki bin on bir yılına oranla ortalama eğitim süresi yüzde bir nokta dokuz artış göstermiştir. Şimdi eğitim süresine baktığınızda bakın burada eğitim süresi yazıyor zaten. O zaman bu grafiğe bakacaksınız. Zaten önemli olan burada hangi bilginin nerede aranması gerektiğini bilmek zaten. Şimdi baktığımız zaman iki bin yirmi iki yılında dokuz nokta iki, e, iki bin on bir yılında yedi nokta üç. E, aradaki farkı sorduğu için bunları birbirinden çıkardığımızda zaten bir nokta dokuz oranını buluyorsunuz. O zaman bu da doğru. Antalya nüfusuna kayıtlı her yüz kişiden doksan dokuzu okuma yazma bilmektedir. Bu sefer bu bilgiyi teyit edebilmek için şuradaki nota bakmamız gerekiyor. Antalya iline baktığımızda yüzde doksan dokuz okuma yazma bilme oranı varsa o zaman demek ki her yüz kişiden doksan dokuzu okuma yazma biliyor demektir. O zaman bu da doğru. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktı. Evet, on üçüncü soruya baktığımız zaman on üçüncü soruya gelelim. on üçüncü soru larlar eki almıştır diyor. Biliyorsunuz bu larlar çoğul eki isimlere gelir. Ee, yaşamın her anı kucaklar coşkuyla bizi. Kucaklar birden fazla sayı ifade etmiyor. Bakın burada kucak kelimesi la yapım eki almış. Bu R de önümüzdeki sene öğreneceksiniz geniş zaman eki. Burada lar eki değil. La ve R eki olmak üzere iki farklı ek var. O yüzden bu lar eki almamıştır. Gözlerimiz derken göz bir isimdir zaten. Dolayısıyla gözler, yani birden fazla göz anlamı verdiği için çoğul anlam vermiştir. Burada çınlar diyor. Buradaki de çınlamak. Bu da R eki almıştır. Bu da lar eki söz konusu değildir. Zaten çınlamak da fiil. Gülüşler diyor. Evet, buradaki gülüşlerde de ler eki birden fazla gülüşün olduğunu ifade ettiği için de bunu da alacağız. O zaman iki ve dört olacak. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktı. on dördüncü soruya baktığımızda bu metinde Marmara Denizi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş.
Marmara Denizi Türkiye'nin kuzeybatısında İstanbul Boğazı ile Çanakkale Boğazı arasında bulunan bir iç denizdir. Akdeniz ve Karadeniz'i birbirine bağlayan kritik bir geçiş noktası olan deniz, Anadolu ve Trakya bölgelerini birbirinden ayıran coğrafi bir sınırı da temsil eder. Marmara Denizi'nin kıyıları tarihi ve kültürel zenginlikleriyle ünlü. İstanbul, Bursa gibi şehirlerin yer aldığı önemli bir bölgedir. Deniz tarih boyunca farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış ve stratejik önemi nedeniyle sık sık jeopolitik mücadelelere sahne olmuştur diyor. Şimdi A şıkkında ülkemizin kuzeybatısında yer almaktadır diyor. Bakın metnin burasında ülke Türkiye'nin kuzeybatısında diyor. Zaten burada söylemiş. Burası A şıkkını vermiş. B şıkkında iki boğaz arasında kalan bir denizdir diyor. Hemen akabindeki gelen kelimeler İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı arasında bulunan bir iç denizdir diyor. Burası da B şıkkını vermiş. Bu da söylenebilir. Ee, D şıkkında Anadolu ve Trakya'yı ayıran bir sınır özelliği vardır diyor. Bakın şu Anadolu ve Trakya bölgelerini birbirinden ayıran coğrafi bir sınırı temsil eder diyor. Bu da söylenmiş. İstanbul ve Bursa söylenmiş ama sadece İstanbul ve Bursa'ya sınırı vardır şeklinde kesinlik ifade edemeyecek bir şekilde kullanılmamış. O yüzden doğru cevabımız on dördün doğru cevabı C olacaktı. Bu sözleri söyleyen kişinin aşağıdaki metinlerden hangisini beğenmesi beklenir demiş. Bakalım. Bence yazar öykülerini kaleme alırken kişisel duygu ve düşüncelerine yer vermemeli. Yani öznel olmamalı diyor. Öznel olmamalı. Öznel olmamalı ne demek? Nesnel olmalı demek. Yorum katmadan ve öznellikten uzak, bakın burada da söylüyor, olayları olduğu gibi biz okurlara aktarmalıdır. Yani burada seçeceğimiz şık olayları olduğu gibi aktaran bir şık olması lazım. Gece başlayan yağmur inceden inceye yağıyordu. Geçen günkü hırçınlığından eser yoktu. Her yer yağmurla ıslanmış ve mis gibi toprak kokuyordu. Bakın mis gibi toprak kokusu özneldir. Kimisi beğenir, kimisi beğenmez. Dolayısıyla burada bir öznellik var. B şıkkında otobüs durağında on kişi vardı. Bekleyenlerin çoğu işlerine giden insanlardan oluşuyordu. Bunu biliyordum çünkü bekleyen herkesin yüzünü tanıyordum. Hatta birkaçıyla tanışıyordum. Otobüs her zamanki gibi altı kırk beşte geldi. Durakta bekleyenlerin hepsi sıraya girmiş bir şekilde otobüse bindiler. Burada bir öznellik tespit edemedim. Beklesin. İstanbul Boğazı'nı seyretmeyi çok severdim. Özellikle ilkbaharda Boğaz'ın manzarası beni benden alırdı. Evet, burada ilkbaharda Boğaz'ın manzarasını çok seviyormuş ama başka insanlar başka mevsimlerde Boğaz'ın manzarasını sevebilir. Hatta hiç sevmeyebilir. O yüzden bu bir öznellik içerir. C şıkkı da gitti. Her zamanki gibi mavi elbisesi üzerindeydi. Mavi elbise her zaman ona ayrı bir güzellik katıyordu. Şimdi mavi elbisesinin ona ayrı bir güzellik katması onun fikri. Başka bir renk elbisenin belki daha çok yakıştığını düşünen insanlar olabilir. O yüzden bu da öznellik katıyor. O yüzden on beşinci sorumuzun doğru cevabı Bursa olacaktı.
Evet, Türkiye geneli kurumsal deneme sınavı Nartest'in üçüncü sınavının Türkçe sorularını beraber e, çözdük. E, umarım netleriniz güzel gelmiştir. E, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bunlarla alakalı e, e, videolar yüklemeye devam etmeyi düşünüyorum. Burada anlatılanları da yazın bir kenara, yarın bir gün mutlaka lazım olur.